Merhaba arkadaşlar. Bugün Seat Leon aracımızın kapı açılmama sorunu ile ilgili bir video çekeceğiz sizlere. Basit bir yöntemle bu işlemi halledeceğiz. iki bin altı model araçlarda bu sorun kronik olarak geçmektedir. Basit bir yöntemle bu işlemi sağlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar aracımızın görmüş olduğunuz gibi arka kapısı açılıyor şu şekilde. Arka kapıda herhangi bir sıkıntı yoktur. Ama ön kapımızda sorun var. Ön kapımız açılmıyor. Yani koldan açılmıyor. Şimdi bunun işlemini sağlayacağız arkadaşlar sizlere. Ee, basit bir yöntemle göstereceğiz size bunu. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu görmüş olduğunuz kumaşın olduğu döşemeyi sökeceğiz. Yani komple kapıyı sökmeyeceğiz. Onun için de şu görmüş olduğunuz şekilde plastik sökme aparatıyla yapacağız. Ya da siz e, bir tornavida yardımıyla döşemeye zarar vermeden de bu işlemi sağlayabilirsiniz. Şu üst köşeden şu şekilde zaten hemen atıyor. Bakın şöyle. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şu şekilde. Şu şekilde. Şimdi sökme işlemini sağladık arkadaşlar. Sökme işleminden sonra e, buradaki vidadan, şu görmüş olduğunuz yerden bu anahtar e, mekanizmasını kilidini sökeceğiz şurayı. E, iki tane vida var görmüş olduğunuz gibi. Bunların söküm işlemini sağladıktan sonra bir e, tornavida yardımıyla arasını açıp W D kırk sıkacağız arkadaşlar. Şimdi bunu da sizlere göstereceğiz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu şekilde e, mekanizmanın arasına biz e, W D kırkımızın borusu olmadığından dolayı siz alırsanız W D kırk borulu olandan alın, ince borusu olandan. Bu arayı şöyle tornavida yardımıyla açtıktan sonra şu şekilde gösteriyorum. Bakın mekanizmaya bakın arkadaşlar. İçine gönderdik. Şu an bir iki kere bu işlemi tekrarlıyoruz. Şu an işlemi sağladık arkadaşlar. Çubuğumuzu çekiyoruz buradan. Tornavidamızı da çıkartıyoruz. Bir kapatıp deneyelim arkadaşlar. Şu şekilde. Bu birinci vidamız. Şu da ikinci vidamız. İki vidaya zaten ulaşabiliyorsunuz. Bunlar da yeterli oluyor zaten. Bu kapılar dışarıdan açılmıyordu. Şimdi e, bir deneyelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an kronik olan kapı açılmama sorunu giderildi. Şu an toplama işlemini sağlayacağız arkadaşlar. Kapımızın tekrardan. Şimdi toparlama işlemini sağlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle sağ köşeye oturtacağız arkadaşlar. Şu boşluğa, şu plastiği şöyle, şu araya oturtturduktan sonra arkadaşlar sertçe vuracağız.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an herhangi bir sorun yoktur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapının e, problemini giderdik arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlar da bu şekilde işlem sağlayabilirler ve araçlarının kapılarını tekrardan eski haline getirebilirler. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.